Bitaraf T V'den iyi günler sevgili izleyenler. Bugün yine gündemdeki bir konuyla sizlerin karşınızdayız. Gündemdeki konu belki duyduğunuzda hayvanseverlerin ilgisini çeker gibi gelecek ama hayır, bence hayvanseverlerin değil, tüm insanların bence ilgilenmesi ve takip etmesi, duyarlı olması gereken bir konu. Av turizmi. Av turizmi hakkında ne kadar ne biliyorsunuz onu bilmiyoruz. Ama biz bugün çok gündemde olan bir konuyu H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ile görüşeceğiz. Neden kendisiyle görüşeceğiz? Çünkü kendisinin bu av turizmi ile ilgili son günlerde gündeme getirmeye çalıştığı, sesini duyurmaya çalıştığı bir çabası var. Bu çabayı kendisinden dinleyeceğiz. Sayın Vekilim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi av turizmi diye konuyu açtık ama şimdi av turizmi, ben yani bir şahıs olarak av ve turizmi kelimesi yan yana koyduğumda çok böyle hoşuma gitmeyen bir e, ürperti geliyor içime. Yani av turizmi dediğinizde e, başka bir şey var ama kısacası av turizmi nedir? E, bir onu birkaç cümle sizden alayım. Daha sonra sizin son zamanlarda gündeme getirdiğiniz ve Türkiye'de de belli bir kesim yakından takip ettiği bir av turizmi ihalesi ve çalışmalar, bunları sizden duymak istiyorum.
Evet efendim, e, av turizmi adı altında Türkiye'de bazı ihaleler yapılıyor. E, bunlarla e, ilgili ihaleler e, en son e, Dersim ve Eskişehir'de e, yapılmak üzereydi. Kamuoyunda yaygın bir hassasiyet oluştu. E, hani düşünün, e, biz böyle bazı fotoğraflarda görürüz. E, bir e, yabancı kişi Afrika'ya gitmiş, orada bir ormanda bir tane e, fil öldürmüş, yaban hayvanı öldürmüş. Onun başında e, gülerek e, poz veriyor ve bunu işte tüm dünyaya yayıyor. Ne kadar maharetli birisi olduğunu e, ve ne kadar zengin, e, ne kadar güçlü birisi olduğunu e, insanlara göstermeye çalışıyor. E, av turizmi de böyle bir şey. İşte sonuçta yabancı turistlere yönelik bir av turizmi olayı e, düşünülüyor ve bunun üzerinden para kazanılmaya çalışılıyor. E, Dersim ve Eskişehir'de ihaleler yapılmadan durduruldu. Ama e, Bingöl'de şu anda daha sıkıntılı bir durum var. Aslında e, konuyu sizin de gündeminize almanız çok önemli. Çünkü e, canlıların e, eğer müdahil olmazsak öleceği bir durum var. E, Dersim ve Eskişehir'de e, önemli bir duyarlılık oldu. Hatta e, kamuoyunun belki en önemli konusu haline geldi. Biz mecliste bu konuyu konuştuk, e, tartışmalar oldu.
İktidar geri adım atmak zorunda kaldı. Kamuoyunun baskısı, sosyal medyanın baskısıyla iktidar geri adım attı. Bu resmen böyle oldu. E, ve ardından e, daha belki sesi çok duyulmamış bir yerden e, yine bir av turizmi haberi aldık. Bingöl'de, Bingöl'de e, av turizmi e, ihalesinin bile yapıldığı haberini aldık. Bu oldukça üzücü bir durum.
Sayın Vekilim, çok özür dilerim.
Çünkü evet.
Bilmeyenleri aydınlatmak için şöyle bir araya girmek istiyorum. İhale derken bu e, hangi kurum bunu yapıyor ve bu ihale olduğunda tekrar dediğim gibi çok bilinen bir konu olmadığı için bizi izleyenlerin daha iyi aydınlanması için böyle tek tek soruyorum. Bir ihale yapan kurum nedir? Ben de e, yani kendime örnek vermiyorum ama bir X bir kişi olarak, ben çünkü kendime örnek vermekten rahatsızlık duyuyorum. X bir kişi olarak ihaleye girip belli bir e, ürün, hizmet satın alır gibi ihale bedeliyle bir hakkı kazanıp girip orada nasıl bir e, avlanma yapıyorum? Bunu biraz te- teknik detayını açarsanız izleyenlerimiz bilgi sahibi olsun.
Şimdi bildiğimiz kadarıyla e, Turizm Bakanlığı ihale açıyor. Özel şirketler e, bu ihalelere giriyor e, ve alıyorlar. Onların e, koordinasyonunda e, böyle bir av e, sezonu yaşanıyor. Av e, işte için yer, zaman, konum, hay, e, avlanacak hayvanlar belirleniyor. Bunun şartnamesi şu bu. E, bakanlık ve e, e, özel şirketler arasında bir e, şartname im, imzalanıyor ve e, hem bakanlık kazanıyor hem de özel şirketler kazanıyor hem de işte e, gelen avcılar e, av hobilerini gidermiş oluyor ama kaybeden e, zavallı hayvanlar oluyor, tabiat oluyor ve maalesef insanlar da oluyor. E, böyle bir şey e, sonuçta e, ve bu şu anda e, iktidarın para ihtiyacından dolayı yaygın bir şekilde uygulanmaya başlandı. E, çok üzücü gerçekten. E, kamuoyunun çok daha büyük bir tepki göstermesi lazım. Çünkü e, iktidar e, biliyorsunuz siyaseten ülkeyi e, ekonomik açıdan çok kötü bir yere götürmüş durumda. Biz e, mecliste biliyoruz bunu, maliyenin durumunu biliyoruz, Merkez Bankası rezervlerinin nasıl harcandığını, ihtiyat akçelerinin nasıl harcandığını biliyoruz. Son çare olarak bu tür e, yollara başvuruyor. İşte milli serveti bu şekilde heba etme yollarına başvuruyor ve işte e, ovalarımızdaki, yaylalarımızdaki, dağlarımızdaki bitkiler, hayvanlar üzerinden bir rant elde etmeye çalışıyor. Ama e, burada e, yani o zavallı hayvanların üzerinden bir rant elde edilmeye çalışıyor. Dağın başında kendi halinde dolaşan, e, bir doğa döngüsünü gerçekleştiren, e, kendi halinde yaşayan, ölen, onun ölümüyle başka e, canlıların e, hayat bulduğu bir döngüyü Vahşi bir kapitalist iştiha uğruna harcamaya ve bu, bu şekilde de kasayı doldurmaya çalışıyor.
Peki Sayın Vekilim, bunun e, iki tane sorum olacak. Birincisi geçmiş yıllardaki konuyu çünkü duyarlılığınızdan dolayı mutlaka bunları da e, bilgi sahibisiniz diye tahmin ediyorum. Geçmiş yıllarda bununla ilgili örnekler var mıydı? Yani daha önce yapılmış mıydı veya ne aralıklarda? Bir de ihale bedelleri konusunda, rakamlar konusunda bir fikir sahibi misiniz? Üç aşağı beş yukarı bir fikir olsun diye soruyorum bunları sadece izleyenlerimize.
E, Şöyle, geçtiğimiz yıllarda e, sanırım bu kadar e, yoğun değildi ama bu yıl e, bunun yoğunluğu dikkat çekti. E, rakamlar konusunda e, bir araştırma yapmadım. Hani bu ihale kaça mal oldu ama e, belli ki e, normal bir standardın üzerinde, çünkü e, hem e, bakanlık yetkilileri memnun, hem özel şirketler memnun, hem de bu ava gelecek olan talipliler var. Rakamları konusunda ayrıntılı bir bilgim yok. Bakanlıktan bu konuda belki belki bu, bu rakamları araştırmak lazım ama ayrıntılı bilgi de bu, bu ara çok vermek isteyeceklerini sanmıyorum.
Peki son olarak şimdi meclis tatile girdi. Beşerli vekilden e, yani biz işte medya e, medyada olan insanlar için yakın takip ediyoruz ama bir sizi gördük biz bu konudaki. E, sizden başka ses çıkaran e, vekil yok mu?
E, Efendim şöyle, e, tabii e, biz de e, konuyu yakından takip ediyoruz ve Bingöl'deki duyarlı e, çevre gönüllüleri haberdar ettiler ve ben konuyu çok önemsedim. Çünkü Bingöl'de de şu anda önemli bir duyarlılık oluşmuş durumda. Bingöl halkı ayağa kalkmış durumda. E, şu anda bir imza kampanyası var. iki binin üzerinde insan imzalamış durumda. Bingöl Barosu bu üç Temmuz'da Bingöl'de yapılan e, ihaleye karşı yirmi yedi Temmuz itibarıyla hukuki bir girişim başlatmış durumda. Bingöl'deki çevre dernekleri buna tepkili ve bizi de haberdar ettiler ve biz de bu konuda e, çok önemli bir gündemimiz olsun istedik. Çünkü gerçekten e, şöyle bir tehlike var. Siz de iyi ki bu programı yaptınız. E, bu ihale e, yapılmış durumda. üç Temmuz'da yapılmış durumda ve e, bakın yarın öbür gün e, av başlıyor. bir Ağustos itibariyle yaban keçileri avlanmaya başlayacak. E, bir beş on gün sonra da dağ keçilerinin avlanma dönemi başlayacak ve İşte Mart iki bin yirmi bire kadar bu sezon devam edecek. Şimdi oldukça sıkıntılı bir dönemdeyiz. Tam böyle bakın bayrama giriyoruz. Herkes tatile gitmiş, meclis kapanmış ama biz bunu çok önemli bulduk ve o yüzden dünkü basın toplantımda, dünkü sosyal medya paylaşımlarımda bu konuyu önemli altını çizerek vurguladım. Çünkü bakın yarın öbür gün bu keçiler ölmeye başlayabilir. Biz e, bunu durdurabiliriz. Sosyal medyadan etkili bir şekilde e, sesimizi yükselterek, sizler medya kanalıyla etkili bir yayınla e, sesi yükselterek bir Ağustos'ta başlayacak bu katliamı hep birlikte durdurabiliriz. E, böyle bir tehlike var şu anda. Bakın Dersim ve Eskişehir'deki e, sıkıntıdan daha da ileriye gitmiş, ihalesi yapılmış, tarihi başlamak üzere olan bir konuyla karşı karşıyayız. O yüzden ben bunu bir milletvekili olarak, bu ülkenin her tarafının milletvekiliyiz, insanların milletvekiliyiz, canlıların, cansızların, tüm bu toprakların vekiliyiz. O yüzden bu konuyu önemli buldum ve gündeme getirdim. Sağ olun, siz de duyarlılık gösterdiniz. Hep birlikte bunu önleyelim. Bunu bizim önlememiz, bu canları kurtarmamız gerekiyor.
Olur. Sayın Vekilim, siz e, görevinizi yaptınız, yapmaya çalışıyorsunuz. Saygı duyuyoruz. Bizler de medya olarak e, bunun duyurulmasında elimizden gelen desteği sağlayacağız. Bizim kanalımızın adı Bir Taraf. Biz siyasi görüş ve duruş itibariyle tamamen tarafsızlık ilkesinde durmaya çalışan ve duran bir yayınız. Fakat taraf olmamız gereken bir konu var ise eğer, bütün canlıların eşit yaşam hakkı konusunda tarafız. E, bu taraflılığımızdan dolayı da e, bu tür yayınlarda e, sizin ve sizin gibi e, duyarlı vatandaş, vekil, e, kim olursa olsun elimizden geldiğince yer vermeye devam edeceğiz. E, konunun da takipçi olacağız. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldınız. Konunun da takipçisi olacağız. Mutlaka iletişimde kalalım ve bu konuda sadece bir takım kişilerin kişisel meraklarından dolayı doğada az önce belirttiğim gibi kendi döngüsünde yaşayan canlılara herhalde bizim o canlıların yaşam hakkını almaya hakkımız yoktur diye düşünüyorum. Bu düşünceden dolayı da e, size kolaylıklar diliyorum Sayın Vekilim.
Tabii.
Son olarak söyleyeceğiniz bir şey varsa bu konuyla ilgili alayım efendim.
Evet, ben tüm kamuoyuna çağrı yapıyorum. Dersim ve Eskişehir'deki durumdan çok daha vahim bir durum var, hal var. Çünkü bahsettiğim gibi bir Ağustos'ta bu av sezonu başlayacak. Hayvanlar ölmeye başlayacak. Şu an işte Arefe günündeyiz. Yarın bayram. Belki insanların bu konuyla ilgilenecek vakti yoktur ama Tüm insanlığa şunu hatırlatalım. E, hayvanlar e, bizim kardeşimizdir. Onlar bizim korumamız gereken canlılardır. E, bize emanettir bir yerde canları. Çünkü e, kötü niyetli, istismar eden e, kişiler, kurumlar, devletlere karşı biz tüm insanlar bu e, canlıları, hayvan kardeşlerimizi korumak zorundayız. Onların, o masum varlıkların e, ölümüne kesinlikle göz yummayalım.
Sevgili izleyenler, bugün çok önemli bir konuyu, bir canlı haklarını gündeme getirdik. Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P Kocaeli Milletvekili. Bir başka yayında görüşmek üzere.